Benim kum havuzum. Merhaba. Küçük kamyonumu hiçbir yerde bulamıyorum. Burada yok. Burada da yok. Merhaba ekskavatör. Kamyonumu bulmama yardım eder misin? Burada da yok. Hadi burayı kazmayı deneyelim. Ekskavatör, burada bir şey mi buldun? Hadi kazıp ne olduğuna bakalım. İşte benim küçük kamyonum. Yaşasın. Küçük kamyonumu bulduk. Çok teşekkür ederim ekskavatör. Bana yardımcı olduğun için sana ikramda bulunmak istiyorum ekskavatör. Bende pasta dilimi şeklinde bir kalıp var. Hem de pembe renkli. Bir tane de çaydanlığım var. Ekskavatör için bir tabak. Küçük kamyonum için bir tabak. Ekskavatör için bir bardak. Küçük kamyonum için bir bardak. Kırmızı küreğin ve pembe pasta dilimi kalıbının yardımıyla dostlarıma pasta yapacağım. Şimdi pastam için biraz kumu düzelteceğim. İşte böyle.
Çok lezzetli gözüküyor. Bir dilim pasta bize yetmez. O yüzden pastanın tamamını yapmalıyım. İşte bu da pastanın son dilimi.
Yeah!
Ve pastamız hazır. Tabaklarınızı alın bakalım. Kırmızı kürek yardımıyla dostlarıma pastalarını vereceğim. İşte bu senin payın, ekskavatör. Afiyet olsun. İşte bu da senin payın kamyon. Herkese afiyet olsun. <gasps> Bir saniye durun. Pastayı süslemeyi unuttum. Bu elek yardımıyla kumu eleyeceğim. Ve pastayı süslemek için güzel süsler bulacağım. Ha, sanırım bir şey buldum. Renkli taşlar ve deniz kabukları. Siz pastalarınızı yerken ben de size kumdan çay demleyeceğim. Bardaklarınıza çay katayım.
Artık yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. <laughs> Sen de oyuncaklarına kumdan tatlılar ve çay yapıp ikramda bulunuyor musun? Ben onlara hep ikramda bulunurum. Güle güle. Benim kum havuzum. Merhaba, ben Okan. Bu da benim kum havuzum. Buldozer ve kamyon bir yol yapmama yardım ediyorlar. Buldozer, önce sen yardımcı olacaksın. Buldozer yolu düzeltiyor. Aferin buldozer. Kamyon, şimdi senin sıran. Kamyon bize renkli taşlar getiriyor. Bak ne kadar güzeller. Taşları yolun kenarlarına dizeceğim. Önce bu tarafa. Şimdi de bu tarafa. Yol hazır. Çok güzel oldu. Teşekkürler buldozer. Teşekkürler kamyon. Çok yorulmuş olmalısınız. Sizin için kumdan dondurma yapacağım. İşte bu dondurma kalıplarıyla yapacağım. Pembe külahlı yeşil dondurma.
Ve mavi külahlı sarı dondurma. Şimdi külahı kumla dolduracağım. Aa! Kumda taş var. İşte bu elekle taşları eleyeceğim. İşte oluyor. Taşları buraya koyacağım. Şimdi diğer taşları da ayıklamalıyım. Bütün taşları ayıkladım. Şimdi kumu sulamalıyım. Kum hazır. Artık dondurma yapabilirim. İşte külah hazır. Şimdi dondurmayı da hazırlayalım. Dondurma hazır. Şimdi dikkatlice külahın üzerine yerleştirmeliyim. <gasps> Ne kadar güzel olmuş. Çok lezzetli gözüküyor. İşte bu senin dondurman kamyon. Şimdi de buldozerin dondurmasını yapacağım.
Çok güzel oldu. Bu dondurma da çok lezzetli gözüküyor. İşte bu da senin dondurman buldozer. <laughs> Afiyet olsun. Sen hiç kumdan dondurma yaptın mı? Ben yaptım. Güle güle. Benim kum havuzum. Merhaba, ben Okan. Bu benim kum havuzum. Kamyonum çukura düştü. Sana yardım edeyim kamyon. Bu ne kadar derin bir çukur böyle. Hemen bu çukuru kapatmalıyım. Şimdi çukuru kapatacağım. Ah, ah, çok ağırmış. Ah. Vinç, bana yardım et lütfen. Bu çok büyük bir vinç. Etrafında dönebiliyor. Kocaman bir kancası var. Kancasını aşağıya indirip yukarıya kaldırabiliyor. Vinç, hadi kancanı indir. Vinç, kaldırabilirsin. Tam yerinde vinç, indirebilirsin. Bu çukur çok derin. Daha fazla kuma ihtiyacım var. Yardımına ihtiyacım var kamyon. Bu bir değirmen.
Şimdi dön kamyon ve değirmenin altına gir. Şimdi değirmenin yardımıyla kamyona kum yükleyeceğim. Şimdi değirmeni çalıştıracağım. Ne kadar güzel çalışıyor. Kamyon doldu. Şimdi çukuru kapatmaya gidebiliriz. Şimdi kamyonu döndürelim. İşte böyle. Ve kumu dökelim. <gasps> Bu kum da yeterli değil. İkinci kez değirmene gitmeliyiz. Şimdi dön. Değirmenin altına gir. İşte böyle. Kum katalım. <laughs> Çok eğlenceli. Kamyon doluyor. Kamyonun kasası ağzına kadar kumla doldu. Artık çukura gidebiliriz. Çukurun kapanmasına çok az kaldı. Vinç, benim tekrar yardımına ihtiyacım var. Kovayı değirmenin altına yerleştirdim. Kamyonun kasası çok küçük. Şimdi bu kocaman kovanın yardımıyla çukuru tek seferde kapatacağım. Değirmen çok güzel çalışıyor. Kova dolmuş. Hadi Vinç, bu tarafa, bu tarafa. Hadi çok az kaldı Vinç. Biraz daha indir. Aa, işte oldu.
Teşekkürler Vinç. Kovayı alıyorum. İşte çukur kapandı. Şimdi toprağı düzenlemeliyim. Toprak dümdüz oldu. Kamyon, kontrol et bakalım. Harika. Kum havuzum dümdüz oldu. Hiç çukur yok. İşte sen de böyle oynayabilirsin. Kumla oynadıktan sonra ellerini yıkamayı unutma sakın. Güle güle.